Bugün yine alt küme ve öz alt küme kavramlarıyla devam edeceğiz. Bir örneğimiz var, onu inceleyelim. Bir A kümesi verilmiş. Bu A kümesi altı elemanlı bir küme. A şıkkında alt küme sayısı kaçtır şeklinde soruluyor. Şıkları teker teker inceleyerek gidersek daha verimli olacağını düşünüyorum. altı elemanlı bir kümenin iki üzeri altıdan altmış dört tane alt kümesi olacaktır arkadaşlar. B şıkkına baktığımızda alt kümelerinin kaç tanesine D bulunur? Şu eleman bulunur, şu eleman bulunmaz şeklindeki sorularda ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bulunan ya da bulunmayan şeklinde ifade edilen elemanın dışında kaç eleman var? Bunu hesaplamamız gerekiyor. beş eleman kalıyor D'nin bulunduğunu düşünürsek geriye. O halde iki üzeri beşten otuz iki cevabını elde ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam edelim. C şıkkı diyor ki alt kümelerinin kaç tanesine C bulunmaz? Yine B şıkkındaki mantıkla aynı. C'nin bulunmadığını düşünelim. Geriye beş elemanımız kalacaktır. Yani cevabımız yine iki üzeri beşten otuz iki olacaktır. D şıkkına geldiğimizde ise alt kümelerinin kaç tanesinde A ve B bulunur, F ise bulunmaz şeklinde. E, toplamda yine altı elemanımız var. A'nın ve B'nin bulunduğunu düşünürsek geriye dört eleman, F'nin bulunmadığını düşünürsek de geriye üç eleman kalıyor. Dolayısıyla iki üzeri üçten sekiz cevabını elde ediyoruz. Devam edelim E şıkkıyla. E şıkkı diyor ki alt kümelerinin kaç tanesine E veya F bulunur? Şuradaki veya kelimesi önemli arkadaşlar. Nasıl çözeceğiz bu soruyu? Tüm alt küme sayısından E ve F bulunmayan alt küme sayısını çıkartırsak cevaba ulaşacağız. E, tüm alt küme sayısını A şıkkında bulmuştuk. iki üzeri altıdan altmış dörttü. O halde altmış dört eksi neyi hesaplamamız gerekiyor? E ve F bulunmayan alt küme sayısını. E ve F'nin bulunmadığını düşünürsek geriye dört elemanımız kalıyor. Cevap iki üzeri dörtten on altı olacaktır. O halde altmış dört eksi on altıdan cevabımız kırk sekiz olacaktır. Devam edelim arkadaşlar. Birinci sorumuz şu şekilde. Yine bir A kümesi verilmiş. Bu A kümesi yedi elemanlı bir küme. Alt kümelerinin kaç tanesinde üç ve dört bulunur diyor. üç ve dördün bulunduğunu düşünürsek geriye beş eleman kalmakta. O halde iki üzeri beşten otuz iki sonucunu elde ederiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuz ise yine bir A kümesinden oluşuyor. Verilen A kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde üç bulunur, yıldız ise bulunmaz şeklinde sorumuz. Ee, verilen küme altı elemanlı bir küme. üç bulunursa geriye beş eleman kalıyor. Yıldız bulunur, bulunmazsa dört eleman kalıyor. Yani cevabımız iki üzeri dörtten on altı oluyor arkadaşlar. Devam edelim. Üçüncü sorumuz A ve B kümelerinden oluşuyor. Verilen kümelere göre B kümesinin alt kümelerinin kaç tanesi A kümesini kapsar? Bu soruyu çözmek için şu şekilde bir yorum yürütüyoruz. A ve B kümesinin kesişen kaç elemanı var? Dikkat ederseniz A kümesinde bulunan bir, iki ve üç elemanları B kümesinde de yer almakta. Dolayısıyla iki üzeri üçten cevabımız sekiz oluyor arkadaşlar.
Devam edelim. Yine bir örnek çıkıyor karşımıza. Bir A kümesi verilmiş. Teker teker inceleyelim şıkları. üç elemanlı alt küme sayısı kaçtır? İlk önce A kümesinin eleman sayısı nedir? Buna bakalım. Dikkat ederseniz yedi elemanlı bir kümeden bahsediyoruz. O halde üç elemanlı alt kümelerinin sayısı yedinin üçlü kombinasyonu şeklinde olacaktır arkadaşlar. Ki bu da yedi çarpı altı çarpı beş bölü altıdan otuz beşe eşit olacaktır. Devam edelim. B şıkkından söz edeceğiz şimdi. En çok üç elemanlı alt küme sayısı kaçtır? İsterseniz şurada çözelim. Daha rahat olacağını düşünüyorum. En çok üç elemanlı alt küme ne demek arkadaşlar? Şimdi bahsettiğimiz küme yedi elemanlı bir küme. Bunun sıfır elemanlı alt kümeleri olabilir, bir elemanlı olabilir, iki elemanlı olabilir. Ta ki kendisine eşit olana kadar, yani yedi elemanlı olana kadar alt kümeler olabilir. E, fakat en çok üç elemanlı alt küme sayısı denildiği için şu şekilde yazabiliriz. yedinin sıfırlı kombinasyonu artı yedinin birli kombinasyonu, özür diliyorum, artı yedinin ikili kombinasyonu artı en çok üç dediği için yedinin üçlü kombinasyonu. İşlemleri yaparsak yedinin sıfırlısı birdir, yedinin birlisi yedidir, yedinin ikilisi yedi çarpı altı bölü ikiden yirmi birdir. yedinin üçlüsü de zaten demin hesaplamıştık arkadaşlar. yedi çarpı altı çarpı beş bölü altıdan otuz beşe eşittir. Toplamının neye eşit olduğunu söyleyebiliyoruz? altmış dörde eşit olduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. C şıkkına geldiğimizde üç elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde C bulunur demiş. C şıkkını da şuraya çözelim. Arkadaşlar üç elemanlı alt kümelerden söz ediyoruz. C bulunursa geriye iki eleman kalmıyor mu? Kesinlikle evet. C'nin bulunması durumunda yukarıda kaç eleman kalıyor? altı eleman kalıyor. Dolayısıyla cevabımız altının ikili kombinasyonu olacaktır. altı çarpı beş bölü ikiden de on beş sonucunu elde ederiz buradan. D şıkkına baktığımızda D şıkkı diyor ki üç elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde F bulunur, A bulunmaz. F'nin bulunması durumunda arkadaşlar aşağıda yine iki eleman yer alacaktır. Yukarıya bakıyoruz. Ne diyor? yedi elemandan e, F'nin bulunması durumu. Bir eleman çıktı. Geriye altı eleman. A'nın bulunmaması durumu yine bir eleman çıktı. Geriye kaç eleman kaldı? beş eleman kaldı. Bu durumda arkadaşlar cevabımız beşin ikili kombinasyonundan on olacaktır. Çünkü beş çarpı dört bölü ikiye eşittir. Şurada da E şıkkını çözelim arkadaşlar. Diyor ki üç elemanlı alt kümelerinin kaç tanesi B veya C bulunur? Nasıl çözeceğiz? Bütün üç elemanlı kümelerden, alt kümelerden özür diliyorum. İçinde B ve C bulunmayan üç elemanlı alt kümeleri çıkartacağız. O halde A şıkkından biliyoruz zaten yedinin üçlü kombinasyonuydu.
Bütün üç elemanlı alt kümeler eksi. İçinde B ve C bulunmayan üç elemanlı alt kümeleri hesaplarsak da aşağısı değişmeyecek bulunmadıklarından dolayı. Yukarıda iki elemanın bulunmadığını düşünürsek geriye beş eleman kalacaktır. O halde yedinin üçlü kombinasyonundan beşin üçlü kombinasyonunu çıkardık. beşin üçlü kombinasyonu dediğimiz ona eşit. beşin ikilisine eşit olduğundan bunun cevabı da ondur. Yani otuz beş eksi ondan yirmi beş cevabını elde ediyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Birinci sorumuz diyor ki kümesinin beş elemanlı kaç alt kümesi vardır? altı elemanlı bir küme, o halde altının beşli kombinasyonunu soruyor bize. altının beşli kombinasyonu altının birli kombinasyonuna eşittir. Zaten bunu artık özelliklerden biliyoruz. altının birli kombinasyonu da kendisine eşit olduğundan altı cevabını elde ediyoruz. İkinci sorumuz şu şekilde. E, kümesinin en az altı elemanlı kaç alt kümesi vardır demiş. Kümemiz sekiz elemanlı bir küme arkadaşlar. En az altı elemanlı alt kümesi demek sekizin altılısı artı sekizin yedilisi artı sekizin sekizlisi şeklinde olacaktır. Hesaplarsak sekizin altılısı sekiz çarpı yedi bölü ikiden nasıl hesapladık bunu? sekizin altılısı sekizin ikilisine eşittir normalinde. E, demin de söylediğimiz gibi sekiz çarpı yedi bölü ikiden yirmi sekiz olacaktır arkadaşlar. Artı sekizin yedilisi sekizdir. sekizin sekizlisi de bire eşittir. Topladığımızda da otuz yedi sonucunu elde ediyoruz. Son sorumuza gelirsek. Verilen küme dört elemanlı alt kümelerinin kaç tanesine A ve üç bulunur? bir bulunmaz şeklinde gelmiş sorumuz. Yine sekiz elemanlı bir kümeden bahsediyoruz. A ve üç bulunduğunda bir bulunmadığında yukarının beş olması gerekiyor değil mi arkadaşlar? Yani şurası beş. Hani bunun dışında kalan elemanları hesaplıyoruz. Baştan beri yaptığımız şey bu zaten. Aşağıda da A ve üç bulunur. dört eleman, ikisinin bulunması durumunda iki tane kalıyor. Birin bulunmaması işlemi değiştirmiyor. Yani cevabımız beşin ikili kombinasyonundan on olacaktır. Burada videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Size tavsiyem e, bu soruları tekrar kitabınızdan çözün. E, bu şekilde daha faydalı olacağını düşünüyorum. E, ve iyi çalışmalar diliyorum.